Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar güzel bir POV video çekeceğiz ki sonuna kadar tek solukta izleyeceğiniz uzun bir POV video olacak. Bugün sizlerle dağ yoluna gideceğiz. Kırıkkale'de Dinek Dağı var arkadaşlar. Şimdi ben pandemiden dolayı şehir dışına çıkamıyorum maalesef. O yüzden şehir dışı POV videoları pek sık atamıyorum. En fazla gidebildiğim yer Ankara. Bunu da sürekli attığım için hani bir farklılık olsun dedim. Ne yapabilirim? Bayağı bir araştırdım, araştırdım. Şöyle bir 30-40 kilometre uzakta. Ama tabii ki bu 30-40 kilometre normal asfalt yolda gittiğiniz gibi olmayacak. Daha bir güzel olacak inşallah. Daha önce görmedim ama sonuçta dağ yolu yani. Dağ yolu videosu olacak ve bugün de şansıma böyle sabahın ilk erken saatlerinde kalktım. Saat 2-3 gibi yattım. Erken saatlerinde video çekebilmek için sizler için kalktım. Bayağı fırtınalı bir hava var. Zaten şu bayrakları falan görüyorsanız işte ne bileyim ağaçlar, çalılar uçuşuyor. Şu an arabada pek hissetmiyoruz birlikte ama bayağı bayağı bir fırtınalı hava var. Ben de yolu bilmiyorum. İlk defa gideceğim. O yüzden navigasyon açacağım. Oradan destek alacağım. Hep birlikte uzun uzun izleyeceğimiz güzel bir video olacak. Umarım şimdiden beğenirsiniz. İyi seyirler hepinize şimdiden. Önce bir navigasyonumuzu ayarlayalım kırmızı ışık varken. Bu Google Maps'i indirdim. İniyor hatta şu an. Şeyde yok. Apple'ın kendi sitesinde yok. Şimdi sesini kısalım. Telif yer miyiz ki ya? Keşke şöyle müzik açıp gidebilsek. Dur bakalım. Kırıkkale has radyolar alıyor mesela.
Citroen C5 Air Gerçekten biz leriyle gençlik.
İlerleyelim de arkadaşlar. Transitin kalkışa bak Allah aşkına. <laughs> Yok. Biz en iyisi radyoyu kapatalım ya. Şu navigasyonumuz da indiyse şimdi gidelim dediğimiz yola arkadaşlar. Aç. Kırıkkale Dinek Dağı'nda Beyobası var arkadaşlar. Oraya doğru yolculuğumuz başladı. Başlangıç noktası seçin. Konumu.
Başla. İzin ver. Her şeye izin veriyoruz anasını satayım. Ne yapalım? Tamam. Tamam. Konumuz ana ters mi gidiyorsun? Hı, tamam düzmüş. Bu burada dursun arkadaşlar. Bu bizi yöneltecek. Buradan gideceğiz bir süre. Şehir dışı yoluna. Dışarıda hiç kış havası yok. Sanki sonbahar arkadaşlar. Böyle bir sonbahar havası var. Maalesef kış havası yok. Aslında bu video birazcık da şehir dışı videosu olacak. Hem de farklı taraflar. Çünkü bu tarafları neredeyse hiç görmediniz. Benim kanalımda. Bu taraflara giderken video çekmedim genellikle. Pandemiden dolayı yasak şehir dışına çıkmamız. Hani çıkmam gerekse bile çekmedim haliyle. <laughs> Ama bu taraflarda farklı. Bu taraflar Samsun tarafları arkadaşlar. Kırıkkale'den Samsun tarafları, Çorum, Samsun, Yozgat, işte Sivas. O taraflara buradan gidiliyor. Samsun da güzel yer. Gitmişliğim var birkaç kere. Vallahi bu sıralar hiç öyle bir gidesim de var ki. Bunalıyorum artık da. Şöyle bir gidip farklı şehirler göresim var yani. Benim oğlan biraz büyüsün. Büyük ihtimalle yapacağız. Şuradan bir yerden bir de rüzgar sesi alıyor ama. Arkadaşlar bu arada yeni kalktım. İçeriği birazcık ısıtayım ben ya. Otomatiği kapatalım. Sıcak iyi bu taraftaki. Ondan sonrası Allah kerim. Biraz ısınsın kapatırız. Zaten Dinek Dağı büyük ihtimalle soğuk olacak. Burada mesela hafif kar hissederken orada bayağı bir kar oluyor. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bayağıdır video çekmiyoruz ya. Bu video iki aşamalı olacak yine. Aynı günde hepsini birden atmayacağım. Bunun gidişi olduğu gibi dönüşü de olacak. Dönüşünde de ayrı bir yokuş aşağı inerken video çekeceğim. Ayrı bir günde atacağım tabii ki. Tek başına birleştirip o kadar uzun video adamı bunaltır çünkü. YouTube'a bazı arkadaşlarım ısrarla çok uzun video istiyor ama ben de isterim çok uzun video atmayı. Böyle elimden geldiğince gittiğim her yolu çekip videosunu yüklemeyi ben de isterim ama birçok kişi arkadaşlar maalesef YouTube'un stratejisi, şurada şey var galiba, radar. İnşallah burada sınırı geçmemişizdir. Vallahi o nasıl bir duruştur ya.
Ulan öyle araba mı park edilir? Adamın canını aldın ya. <laughs> Öyle bir durmuş ki. Allah Allah. İşte arkadaşlar o tarz uzun videolar mesela çoğu kullanıcı kitlesini çekmiyor. Yani insanlar görünce tıklamıyor. Ben de şahsen mesela 30-40 dakikayı aşan videolar görünce mümkün değil. Kolay kolay dizi değilse tıklamam yani. Yani YouTube'da dediğin video dediğin hadi 30 dakika olur. Öyle düşünüyorum. Yani fazlası olunca insanlar genellikle zaten bu YouTube'u ayaküstü izliyor. İşte okulda izliyor. Derste derste diyorum. Kötü örnek oldu da. Okulda görüyor. Mesela işte boş zamanlarında yani evine gidip de insan mesela ailesinin yanına gelince, yani çocuk yaşta değilse tabii ki kolay kolay YouTube almıyor. Ya da kendi odası yoksa ayrıyeten. Yani ben mesela akşamleyin ne yapıyorum? Akşamleyin ailemle oturuyorum. Çünkü bütün gün işteyim. Çay içiyorum, çorba içiyorum. Ondan sonra yani gece yatmadan alıyorum mesela şey yapıyorum. Ha, ailemin yanında olsam da yorumlara cevap veriyorum mutlaka. Yorum gelince tırık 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 yazıyorum cevap. Benim stratejim bu. Ben kullanıcılarıma bu YouTube'a başlarken zaten hedefim büyüktü. Mutlaka ve mutlaka şimdi Kırıkkale'den çıkacağız arkadaşlar. Kırıkkale'lerin kasabalarına geçiş yapacağız. Şuradan sol sağ yapacağız, evet. Vallahi arkadaşlar uyumadan kalktım sizler için. Havaların giderken ve gelirken havanın farklı olabilmesi için yani. Şimdi iki videonun da aynı havada çekilmiş olmaması için. Şimdi mesela çok fırtınalı ve kapalı hava, gün de yeni doğacak. Şuradan sağ Samsun yolu tarafına doğru sapıyoruz. Vites 4'ü alalım. Hatta 3'e alalım. İşte benim stratejim zaten kanalı başlar başlamaz ben kendim büyük yerlere geleceğimi hissediyordum. Yani büyük yerler derken lan 10.000 abonesi neye konuşuyorsun lan, değişik deme. Ben daha bir yıl oldu YouTube'a gireli. Arkadaşlar YouTube'a girdiğiniz zaman zaten 3-4 ay işte hesabının onaylanması bilmem ne falan, 1 abone, 3 abone, 5 abone hani artmıyor. Hızlı hızlı artmıyor maalesef. O sonralarda büyüyor. Benim de stratejim herkese elimden geldiği kadar terbiyesizlik yapmadığı sürece yorumlarına cevap vermek.
Kötü yorum yapsa dahi cevap veririm. Yani alttan alırım, işte ona açıklamasını yaparım. Herkese bir şahıs, bir birey değeri veririm mutlaka. Öyle bir birazcık sabitleyici açalım. Biraz şehirler arası yola çıktığımız belli olsun değil mi? Bakın burada yol kenarı şeyleri var böyle. Mal satanlar var. Kavundur, karpuzdur, çömlektir. Fırtınayla karışık yağmur başladı bu taraflarda. Vay be. Yukarı Mahmutlar Çukurası. Saat 9.4 kilometre daha düz gideceğiz. Videoyu da elimden geldiğince kesmemeye çalışacağım. Hatta biraz hızlanalım o yüzden. Burada sınırımız var sonuçta yani. O değil. Yağmur sensörü değil. Şu an araba tam kıvamına geldi. Öyle bir gaz istiyor ki. Ha şunlar çekilmezse. Çık ya. Çık hemşerim. Bayıldın değil mi? Rüzgar fena savuruyor. Bayıldı, beni de baydı arkadaş ya. Bakalım. Evet. İnşallah Dinek Dağı'nda falan kar vardır ya. Çok isterim. Gittiğim zaman. Yollar kötü olsun. Vallahi anı olur, heyecan olur. Gerçi çok sarsıntılı videolar yolda olmasın. Şuradan çıkacağım ya. Bu sefer de kamera sağa sola çekiyor, kötü oluyor. Bende de şöyle bir korku var. Hız sınırı aşmasam bile radarın yanından geçerken korkuyorum. Ulan diyorum ceza yazar mı? Ulan acaba buradaki hız sınırı anlık değişti mi?
Burada neymiş? Armada. Burada büyük bir şey var. Fabrikada ne fabrikası acaba? İnternette anam araba alttan bir rüzgar vuruyor arkadaşlar. Şimdi o kameranın şey özelliği var. O görüntü ve ses sabitleme özelliği var. Şimdi bu araç, kamera şu an benim sesime odaklanıyor. Aracın ve dış sesleri bloke ediyor. Siz hissedemiyorsunuz. Yani beni daha iyi anlayabilmeniz için güzel bir sistem ama şu an mesela duymanızı isterdim. Yerden ve sağdan soldan bir rüzgar vuruyor arabaya. Bildiğiniz rüzgar bir sağdan yumruk çakıyor, bir alttan çakıyor böyle. Devirmeye çalışıyor beni. Altımda mesela hafif bir araba olsa wow. Lan bildiğin sola sola böyle götürüyor beni. Bayağı anam. Yemin ederim var ya bir sola çekiyor. Rüzgar. Aman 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 aman. Tam vadilerden <laughs> geçerken direksiyonu sağlam tutmak lazım. Yoksa kaptırırız kendimizi. Hiç abartmıyorum. Egea Megea bilerek geride kaldı. Düz yolda olsa hafif araç ya. Savurur atar vallahi, acımaz. Aa, EDS varmış. Tüh, ne üzüldüm ne üzüldüm. Baba baba EDS tabelasına bak, sağ tarafta görünüyor. Rüzgardan bir sağ bir sol, hop hop. EDS başladı. 10 sabitle. Pıt düşür. Balışeyh'e girdik arkadaşlar. Bu yol sonradan yapılmış galiba. Çünkü navigasyonun dışına çıktı. Kafayı yedim navigasyon şu an. Ne olur bozulma şu dakika. Zaten buradan sonrası hiç bilmiyorum. Anam 800 metre sonra dön falan filan diyor bu. Arkadaş. Tüh. 500 metre sonra dön diyor. 400 metre sonra dön Bunun sesi de mi yok? 200 metre ve 100 metre. Şimdi Beyobası diyor bak. Bak navigasyon söylemiyor. Böyle bir sistem olabilir mi? Beni vurdu vurdu duvara attı diyor ya. Şuna U çekeceğiz şuradan falan. Bu nasıl bir şeydir ya? Bak arkadaşlar, Google haritaları görün görün. İnternetin full çektiği halde bir halta yaramıyor. Böyle kritik yollarda yol şaşırıyor. Bak tabelaya bakmasam beni yine saptıracak. Dinek Dağı. Dinek Dağı Atlı ve Safari Parkı diyor. Oo, tam bizlik, tam bizlik. Bak bak bak. Şimdi fırtınayı şu an arabada hissedemiyorsunuz ya. Nasıl anlatayım size biliyor musunuz? Bak sol taraftaki poşetlere bakın arkadaşlar. Saman balyalarını örten. Yaklaşacağım şimdi. Hep birlikte göreceğiz inşallah. Şu sol taraftaki gördüğünüz sarı mavi bildiğin uçacak şimdi, gidecek yani. Uuu. Ulan bayağı bir sarstı. Oo, burası biri güzel villa yaptırmış. Şunu kaldıralım biraz. Devam. Buraya güzel bir villa yapmış adam. Ah, ah, o kadar çok istiyorum ki yani. Ama daha erken. Ben daha askerliği yapmadım. Neredeyse 30 yaşına geldim. Sürekli ertele ertele ertele. Üniversite okudum. Yani hepsi evlenmem maalesef sebebiyle oldu. Erken yaşta evlendik. Bir an çılgınlık ettik. Çılgınlık derken yani eşim uzakta olduğu için şehir dışında, İstanbul'da, ben Ankara'da olmadı. Olmayınca da dedik ki biz en iyisi evlenek, uzakta durmayak. Yo, ondan sonra da evlendik işte. Bundan dolayısıyla, bundan mütevellit bir de üniversite okudum. Yani şimdi evlenir evlenmez borçların oluyor. Borçlarımı bitireyim ondan sonra gideyim askere diyorsun. Çünkü her ay taksitte oluyor bunun. Taksitler devam ederken de sen şimdi gidip eşin de çalışmıyor. Gidersen ne olacak? Borçları kim ödeyecek? Maalesef çalıştım. Ardından ne oldu? Üniversite okudum hani bunu bir şey yapmak için. Üniversite bitti. Tam dedim ki 4 yıllık mezun olayım. Buradan sağdan gidiyoruz. Oo.
İşte 4 yıllık mezun olayım. Ondan sonra gideyim dedim. Ulan askerlik sistemi değişti. Şanssız, bahtsız bir şekilde. Askerlik kalktı. Herkese aynı oldu. Şimdi ilkokul mezunu da aynı süre gidecek. Yüksek lisans mezunu da aynı sürede askere gidiyor. Ulan nasıl vuruyor rüzgar? Ama bu sene yaşımdan dolayı tecilimin son anlarına yaklaştım. Buralarda rüzgar iyice arttı. Çünkü buralar vadi. Böyle sadece sizin için değil, benim için de iyi oldu ya. Farklı bir ortam gördüm. Şehrin böyle kalabalığından. Gerçi bizim şehir ama öyle bahsediyorum ki İstanbul böyle şeyde oturuyorum. Kadıköy'de oturuyorum sanki. <laughs> Şehrin şöyle kalabalığında Taksim'de yaşıyorum. Anasını satayım. <laughs> 100 bin nüfuslu yerde yaşıyorum. 100 bin, 150 bin, 200 bin. Ama işte insan yani. İnsan faktörünü her yerde görüyorsun. İnşallah orada yiyecek bir şeyler vardır. Lan ben çıktım öyle su içmedim, yemek yemedim. Acıktım ya. O olmadı bir köy evine gireriz. Kapıyı çalar, açım deriz. Yapacak bir şey yok. Ulan nasıl rüzgar var? Arabaya gelme, gelme diyor. Karşıdan itiyor buradan. Bir süre sizi yol sesiyle bırakacağım. Mümkün olduğunca az konuşacağım. 30 saniye. Hadi başlayalım.
Polat söyleyecek türkümüzü. İsmet Akyol'un Mansur Kaymak'tan derlediği türküyü dinliyoruz. Ardıç arasında biten naneler.
İnşallah telif yoktur. Oo. Süper bir köy evi var. Anam mükemmel ya. Burasını adımı basarım. Köyün ağasının evi. Soracağım.
Selamünaleyküm. Abi Dinek Dağı'na buradan değil mi? Bir de şu ev kimin? Köyün ağasının mı abi ya? Valla. Tutturdun mu? <laughs> Görüşürüz.
Çöz aslım çöz, çöz göğsün düğmeleri, ala göz üstüne çek sürmeleri. Çöz aslım çöz, çöz göğsün düğmeleri,
Burası neymiş? Sağda bir okul var galiba. Okula benziyor. Şurada bir köy pınarı var. Oo, güzel. Farklı şeyler gördüm. Ya ben severim böyle şeyleri. Keşke daha önceden gelseydim. Yani insan böyle yerlere eşiyle gelmeyi daha çok istiyor. Yani hayat arkadaşı sonuçta. Ama eşim artık benimle neredeyse hiçbir yere gelemeyecek. Oo, şuraya asfalt atmışlar. Güzel. Evet, mezarlığın yanından geçiyoruz. Tırmanmalar başlasın. Güzel rüzgar var ya. Alın size yokuşlu dağ yolu. <laughs> Tek yol. Radyo çekmemeye başladı. Karşıda bakın gördüm ya. Uzakta.
Adıyaman'dan Hüseyin Zeydan, Erzincan'dan Zafer Durmaz, Meltem Sevgiler,
Bu saatte de kimse gitmiyor herhalde.
Ankara'ya selamlar, sevgiler.
Aslında böyle yerlere böyle kötü havalarda gideceksin ki iyice bir tadını çıkaracaksın.
İstanbul Park'tan selamlar.
Güzel havada gittiğin sürece anlam olmaz.
Erzurum bir Gürkan Özpeker bir seslendirdi.
Arabayı bildiğin rüzgar ittiriyor ya. Bildiğin arabaya gücünü kesiyor ya. O kadar rüzgar var.
White, white. Bu dinlenme tesisleri, daha doğrusu at çiftliği falan burası. Ama bu kadar beklediğimden daha çabuk geldik. O yüzdendir ki devam edebilirsem biraz devam edeceğim. Gölete gider diyor. Dur bir bakalım, gölete gidelim şuradan. Neymiş buralar? Gelmişken gezelim. Oo, gölet şurada. <laughs> Buradan sonrası elimle çekeyim, size görün. Şuralar. Gölet derken yani şimdi küçük bir su birikintisi tabii. Adı üstünde gölet. Ops. Şimdi dışarı çıkınca rüzgar sesini birlikte dinleyeceğiz sizlerle. Buraya yeni yeni binalar yapıyorlar. Hop. Hop, biri geri. Şuraya çekelim. Bir saniye. Arkadaşlar bu videoyu böyle birazdan burada kapatacağım. Burayı göstereyim dedim size. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.